Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün İtalya Grand Prix'sindeyiz. Monza pistinde motorların sınırlarının zorlandığı yerdeyiz. Röportaj veriyoruz. Sıralama turları ile Q bir ile başlıyoruz. Bakalım derecemizi geliştirebilecek miyiz? Yarım saniyelik bir kazancımız var. İlk iki sektörde sıfır nokta yediye çıktı kazancımız. Hamilton'dan en hızlı tur geldi şu anda. Bir Renault vardı arkamızda ve on ikinci sıradayız şu anda. Q birde tekrardan piste dönüyoruz. Daha iyi bir derece yapmak için tekrardan piste çıktık. Şu anda on dokuzuncu gözüküyoruz. En az üç dört sıra daha yükselmek için şansımızı tekrardan deneyeceğiz. Q ikiye kalmak için şu anda sıfır üç sıfır dört gibi bir kazanç var. Güzel bir turla geliyoruz. İlk iki sektörde yeşil derece yaptık. Şimdi arka düzlüğe çıktık. Parabolika'ya doğru ilerliyoruz. Yarım saniyelik bir kazancımız var. Ve on birinci oluyoruz şu anda. Şu anda on birinci sıradayız. Bakalım Q ikiye kalabilecek miyiz?
Devam ediyoruz turumuza. İlk sektörde gelişim sağlayamadık. İkinci sektörde yeşil derece yaptık, geliştirdik. Şimdi son sektördeyiz. sıfır nokta ikilik bir kazanç var. sıfır nokta üçe çıktı. Arttırdık. Ve altıncı sıraya kadar yükseliyoruz Q birde şu anda. Bakıyorum ve Q biri altıncı olarak bitiriyoruz. Takım arkadaşımız George Russell da on dördüncü sırada. İki araçla Q ikiye kaldık. Gayet güzel. En iyi Q bir derecemiz hatta sezon başından beri altıncı sırada bitirdik. Yeni güncelleştirme paketleriyle aracımız biraz hızlanıyor. Ama daha tam istediğimiz konuma yükselemedik. Şimdi Q ikiye başladık. Şu anki derecemizde dokuzuncu sıradayız. Geliştirip Q üçe kalmamız lazım. İlk sektörde yeterince iyi değildik. Şimdi biraz zamanı toparladık. sıfır nokta birlik bir kazanç var. Küçük bir uyarı aldık. Şimdi start finish düzlüğüne çıktık. Derecemizi tamamladık. Yine dokuzuncu sıradayız. Daha ileri taşıyamadık şu anda. Bakıyorum ve on birinci bitiriyoruz Q ikiyi. George Russell da on üçüncü. Çok kötü değil. Ama Q üçe kalsaydık güzel olacaktı. on bir ve on üç başlayacağız şu anda.
We're back in Italy once again for another round of the Formula One World Championship. And what a great race is in store for us today here at the oldest circuit on the calendar. Monza hosted its first race all the way back in nineteen twenty-two.
Çok güzel bir hava var Monza
With top speeds up to two hundred and fifteen miles per hour and an average lap speed of around a hundred and fifty-five miles per hour, Monza's reputation as one of the fastest circuits in the sport is well earned.
beş nokta yedi kilometre, on bir dönüş. Bir çizme şeklinde pist.
We have eleven corners on this three point six mile track, with the best overtaking chance coming into the heavy braking zone of the turn one chicane. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. So, let's briefly discuss Lewis Hamilton. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend?
It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs, so it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today.
Hamilton, Bottas, Verstappen ilk üçte sürücüler şampiyonasında.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Grid'e göz atalım.
Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Bottas birinci, Hamilton ikinci.
Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Verstappen, Lance Stroll, and Gasly, Sainz, Albon, Kvyat, and Charles Leclerc.
Bottas pole'den başlıyor bugün. Verstappen dördüncü sırada, Perez üç. Gasly altıncı sırada, Albon sekiz.
The captain, Ocon, George Russell, and Norris, Vettel, Grosjean, Daniel Ricciardo, and Kevin Magnussen, Giovinazzi, Raikkonen, Latifi, and Giuliano Alesi.
Ferrari kendi evinde onuncu sıradan başlayacak Leclerc'le. Vettel ancak on beşinci olabilmiş. Raikkonen yirminci sırada, Williams'lar son sırada.
Which of these talented drivers will come out on top today?
Ve beş kırmızı ışığın yanmasını ve sönmesini bekliyoruz. Monza'da yarış başladı. İyi bir çekiş kuvvetiyle kalktık. Leclerc hemen geçtik. Albon'u da geçtik. Kvyat'ı da geçtik. Güzel bir start aldık. sekizinci de yükseldik. Önümüzde Gasly var, Sainz var. Şimdi içeriden bir atak yapıyoruz. beşinci sıraya yükseldik. Şu anda arkada sarı bayraklar var. Gasly ile çarpışma uyarısı aldık. Şimdi beşinci sıradayız şu anda. Yine güzel bir start aldık. Gayet güzel başladı yarış. Monza'da. Şimdi Perez ve Verstappen'e yakınız. Ve Perez'i geçtik. Verstappen Perez'den zor kurtuldu adeta.
All right, looking good so far.
Dördüncülüğe yükseliyoruz. on birinci başladığımız yarışı dördüncülüğe yükselerek devam ettiriyoruz ilk turda. Perez ve Gasly'nin yoğun bir baskısı var şu anda. Biz onlarla uğraşırken Verstappen de ufak ufak uzaklaşıyor.
İkinci tura başladık. Perez ve Gasly çok çok yakınlar. Atak deniyor Perez ama başarılı olamıyor. Müsaade etmiyoruz. Perez ile Gasly çekişme halindeler arkamızda. Tekrardan atak denedi Gasly ama müsaade etmedik. Dördüncü sıradayız. Verstappen uzaklaşıyor bizden. Bir atak daha yapıyor Gasly ama yine müsaade etmedik. Sarı bayraklar sallanıyor. Küçük bir temas.
Full course caution. The safety car is out.
Ve güvenlik aracı.
Keep an eye on the delta.
Güvenlik aracı geliyor. Gasly'nin aracından izleyeceğiz. Ve küçük bir temas. Ve duvarlara doğru gidiyor. Bariyere çarpılıp ön kanadını parçalıyor. Şimdi güvenlik aracındayız.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap.
Güvenlik aracını takibine başlıyoruz.
When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap.
Yarışın beşinci turu. Yarış heyecanlı başladı. Şimdi güvenlik aracı periyodu sona erdi ve start finish düzlüğünün sonunda Verstappen'e, Bottas'a bir atak yaptık ve ikisini birden avlıyoruz. İki sürücüyü birden start finish düzlüğünün sonunda, güvenlik aracı periyodunun sonunda geçiyoruz. İkinciliğe yükseldik. Muhteşem gidiyor yarış. Bakalım Hamilton'a yaklaşabilecek miyiz? Hamilton pite girdi.
Hamilton is stopping now.
Şimdi yarışın yeni lideri biziz. Yarışın on altıncı turundayız. Arkamızda Albon, Stroll, Sainz ve Kvyat var.
Yarışın yirmi ikinci turuna geldik. Birinci götürüyoruz hala daha. Lideriz. Ve pit stop'a yöneliyoruz. Pit stop'umuzu gerçekleştireceğiz. Medium lastiklere geçiyoruz.
Release, release.
Yarışın sonuna kadar bu lastikleri kullanmaya çalışacağız. otuz tur boyunca.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
yedinci sırada çıktık pitten. yirmi yedinci tura geldik. Altıncılığa yükseldik bir sıra pite giren aracın yerine. Önümüzde Sainz ve Bottas var. Start finish düzlüğüne çıktık. yirmi dokuzuncu turda ilerliyoruz. Bottas pitte. Şu anda altıncı sıradayız. Bottas'ı geçtik ve beşinciliğe yükseldik. Önümüzde Albon ve Sainz var.
Norris baskı kurdu. Takım arkadaşımız Russell da yedinci sırada sürdürüyor yarışı. Norris baskı yapıyor. İki McLaren arasındayız ve şimdilik bizi geçiyor Norris. Start finish düzlüğüne çıkarken küçük bir temas arkadan.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres.
Hasar almadık. Kontrol ediyoruz. Şimdi Norris'e D R S ile yaklaşıyoruz.
We won't be making another pit stop.
Sainz pite girdi. Beşinciliğe yükseldik. Start finish düzlüğünün sonunda Norris'i avlarsak eğer dördüncülüğe yükseleceğiz ve içeriden bir bakış. Lastik lastiğe bir mücadele. Ve Norris'i geçiyoruz. Hemen yanımızda şu anda. Dördüncü sıradayız şu anda. Çok agresif sürüyor. Ve viraj öncesinde dışarıdan gelerek kendisine müsaade etmiyoruz. Dördüncü sıraya yükseliyoruz. Hamilton ve Verstappen pit stop'talar. Norris tekrardan sıkıştırıyor bizi. sıfır iki saniye arkamızda. Pit'e yöneldi o da. Şimdi takım arkadaşımız kaldı arkamızda. Üçüncülüğe yükseldik.
George is in the pits. George in the pits.
Hamilton'ın arkasında çıktık. Verstappen'i geçtik. Stroll arkamızda dördüncü olarak. otuz dördüncü tura geldik. Albon pitte. Hamilton lider. Albon'u da geçip ikinci sıraya yükseliyoruz.
Gap to teammate behind is twenty-five point zero seconds.
otuz beşinci tura girerken ikinci sıradayız. Bir sarı bayraklar var.
We're leading our teammate by twenty-four point five seconds.
Tekrardan güvenlik aracı daha gözükmedi.
Okay, clear.
Ve Verstappen.
Some information on Verstappen. It looks like the problem is terminal.
Sürpriz. Verstappen yarış dışı kalıyor.
They're retiring the car.
Şampiyonadaki hemen önümüzdeki rakibimiz. Tekrarına bakıyoruz. Verstappen'in aracındayız. Evet, bir motor arızası. Mekanik ya da teknik bir arıza. Start finish düzlüğünde kenara çekti aracını. Şimdi Albon ve Gasly yan yana gelmişler. Bizi sıkıştırıyorlar. İkinciliğimizi korumaya çalışıyoruz artık. Uzun bir aradan sonra podyuma göz kırpıyoruz. İki araç birden sıkıştırıyor. Engel olmaya çalışıyoruz ve Albon geçti ama bir blokaj yaşadı. Kaybettiğimiz yeri tekrardan geri aldık. Albon'dan kaybettiğimiz yeri geri alıyoruz.
Bottas gerilerde kaldı. Hasar almış olmalı. Evet, pit stop'a girdi Bottas ve bizimle olan mücadelesinde küçük bir hasar alıyor. Gerilerde kaldı ya da pit stop'a gitti. Şimdi Sainz sıkıştırıyor. Gasly sıkıştırıyor. Sainz de geliyor arkadan. Gasly geçti bizi. Start finish düzlüğünün sonunda şansımızı deneyeceğiz içeriden tekrardan. Alesi'ye de tur bindireceğiz. Eski takım arkadaşımıza Gasly'den yerimizi geri aldık. İkinci sıradayız. Son iki tur. Alesi'yi de zorlanmadan geçiyoruz Williams'tan. Şimdi Gasly arkamızda, Sainz arkamızda. Biri sağımızdan, biri solumuzdan geliyor. Dördüncülüğe düştük. Sainz'le Gasly bizi geçti. Start finish düzlüğünün sonunda içeriden hamle yapıyoruz. Tekrardan ikisini birden geçiyoruz. Son turlar. Heyecan dorukta. Podyum mücadelesi üç araç arasında geçiyor. Şimdi Sainz yanımıza geldi. Start finish düzlüğünden önce atak şansı buldu ama müsaade etmiyoruz Sainz'a. Şimdi Gasly geliyor. Gasly geçti şu anda. Son tura da girmiş bulunuyoruz.
This is your final lap, final lap of the race.
Start finish düzlüğünün sonunda bir atak yapma şansımız olursa ikinciliğimizi geri alacağız Gasly'den. Şimdi çok geç bir frenaj ve sürte sürte ikinciliğimizi geri alıyoruz Gasly'den. Artık son sektöre doğru ilerliyoruz. Gasly bir atak daha yapıp bizi geçiyor. Şimdi virajı içten aldık ve tekrardan ikinciliği alıyoruz. Hamilton da yarışı kazanıyor. Artık bir viraj kaldı önümüzde. İkincilik için hiç bu kadar uğraşmamıştık. Bu on sekiz puan bizim için önemli. Verstappen de yarış dışı kalmışken yaklaşmamız lazım. Son virajda döndük. Start finish tam adı bayrağa doğru geldik. Ve yarışı ikinci olarak bitiriyoruz. Calypso F bir takımı uzun bir aradan sonra yeniden podyumda yer alıyor.
Can't complain about that one. That was an excellent drive.
Günün sürücüsü Lando Norris seçildi.
Here we are then, a thoroughly deserved win in Italy after another
Tek.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations. A real team victory today.
Podyuma çıkıyoruz. Monza pistinde Hamilton kupasını alıyor.
Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Bir kez daha şampiyonluğa yürüyor. Gasly de üçüncü oluyor. Gerçekte burada kazanmıştı.
Drivers' table. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
George Russell da on dördüncü olarak hayal kırıklığı benim için şu anda.
Let's focus on the driver of the day.
Bu yarışta ondan puan bekliyordum.
Anthony Davidson, who do you pick?
It's got to be Lando Norris, hasn't it? Smooth, confident and assured. I've got no doubt that he and his team are going to be over the moon with his performance today.
Sürücülerde Verstappen'e yaklaştık. üç puan kaldı aramızda.
Let's move on to the constructors. Mercedes continue to extend their lead.
Hamilton farkı açtı, ilerliyor.
There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings. After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time?
Takımlarda üçüncü sıradayız. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Be sure to join us again as we continue to bring you the latest excitement in Formula One.